Ne diyor bu köyde mi? Leylekler 15 senedir burada. Her zaman buraya yuva yapıyor. Biz de kovalayıp kovalıyoruz bunları. Her sene bakıyoruz. Elektrikçiler geliyor, yuvayı yıkıyor. Yine aynı yapıyorlar. Yani köyün neşesi bu leylekler. Bir iyi, güzel bir şey.
Bunlar 15 senedir falan geliyorlar. Biz de köylü olarak elimizden geldiği kadar korumaya çalışıyoruz. Devamlı koruyoruz yani. Yuvasını yıkıyorlar, tekrar yine geliyorlar.